Güzel Dost kanalından herkese selamlar, sevgiler. Peygamber Efendimizin güzel ahlakına dair en güzel örnekleri, onun yaşantısında güzel ahlakın yeri ve önemini siz kıymetli dostlarla paylaşacağımız bir videomuza daha hoş geldiniz. En yüce ahlaka sahip olduğunda yüzyıllar boyunca dost ve düşman herkesin üzerinde birleştiği tek bir insan vardır. Peygamberimiz Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam. Zaten o yeryüzünde bulunuş maksadını güzel ahlakı tamamlamak olarak ifade ediyordu. Onu en son elçisi olarak insanlığa gönderen Yüce Allah da Peygamberimize bizim için en güzel örneğin bulunduğunu haber veriyor. Eğitimde güzel örneklerin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Büyükler kendi yaşayışlarında ne kadar iyi örnek olurlarsa küçüklerin iyiye ve güzele yönelmesi o kadar kolay ve rahat olur. Güzel örnek olmak ve güzel örnekleri tanıtmak gençliğe yapılabilecek en büyük hizmetlerden biridir. Çocuklarımızın ve gençlerimizin örnek alabilecekleri en mükemmel insan Peygamberimizdir. Peygamberimizin ahlakını rahatlıkla kendimize örnek alabiliriz, taklit edebilir, ahlakımızı güzelleştirebiliriz. Peygamberimizin ahlakını ne kadar öğrenirsek hayatta o kadar başarılı olur ve mükemmele ulaşabiliriz. Ahlakta mükemmel örnek. Güzel ahlak adı altında toplanan tüm güzel, güzel vasıfları örnek insan olarak en mükemmel şekilde yaşayan insan hiç şüphesiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun ahlakı o kadar yücedir ki bizzat Cenab-ı Hak ona hitaben şöyle buyurur. Muhakkak senin için tükenmeyen bir mükafat vardır. Çünkü sen pek yüce bir ahlak üzeresin. Kalem Suresi 4. ayet. Nitekim Hazreti Ayşe Efendimizin ahlakından örnek almak isteyen sahabilere şöyle buyurmuştur. Siz Kur'an'ı okuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dır. Peygamberimizin hayatından her tabakadan insanlar örnek alacak yönler bulabilir. Bizatihi insan olarak onun hayatından alacağı sayısız fazilet ve güzellikler yanında kendi mesleğini ve cemiyetteki yerini ilgilendirecek pek çok dersi de alabilir. Çünkü onun hayatı her yönüyle örnektir.
Peygamberimizin ahlaki hususiyetleri. Peygamberimizin ahlakının en mühim hususiyeti Allah vergisi oluşudur. Allah onu kusursuz, eksiksiz, mümtaz bir şekilde yaratmıştır. Onu terbiye eden, edep ve ahlakın en seçkin özellikleriyle süsleyen Yüce Rabbidir. Diğer bir hususiyet de birbirine zıt ve ters huyların orta yolu, doğru yolu bulmasıdır. Bazı anlar olmuş en cesur bir asker gibi meydanlara çıkmış savaşmış ama bu halinde bile yumuşak kalpliliğini, merhametini esirgememiştir. Bu kadar ağır bir vazife üzerinde olduğu halde o kendisini Rabbine vermiş, gününün büyük kısmını ibadetle geçirmiştir. Bu yönüyle dünyadan alakasını kesmiş görünse de o hep sosyal hayatın içindeydi. Onun ahlakı bir meleke halindeydi ki onu gören herkes faziletleriyle yaratıldığı kanaatine varırdı. Peygamberimizin ahlak sahasında büyük inkılabı. Peygamberimiz birkaç sene gibi kısa bir zamanda o geniş yarımadada vahşi adetlerinde mutasip çeşitli kavimleri kötü ahlak ve kötü alışkanlıklarından kurtarıp yerine güzel ahlak ve kurallarını yerleştirdi. Peygamberimizin çocukluk ve gençlik yılları temiz ve iffetli bir şekilde geçti. Peygamberlikten sonra nasıl bir ahlaka sahipse peygamberlikten önce de öyle bir ahlaka sahipti. O hep temiz ve nezih yaşadı. Çünkü Allah onu cahiliye devrinin bütün çirkinliklerinden nefret edecek biçimde yaratmıştı. Kavmi arasında El Emin lakabıyla anılırdı. Nitekim müşrikler Efendimiz'e inanmadıkları, hatta öldürmek istedikleri dönemde bile mallarını ona emanet etmişlerdi. Yakınlarının dilinden Peygamberimizin ahlakı. Peygamber Efendimiz hiçbir halini insanlardan saklamamıştır. Çünkü onun her hali sahabiler için bir örnek teşkil etmektedir. Peygamberimizin aile hayatına dair meseleleri Ayşe validemizden öğreniyoruz. Resulullah hiçbir zaman şahsı için kin tutmazdı. Bir şey kızarsa Kur'an kızdığı için kızar, beğenirse Kur'an beğendiği için beğenirdi. Ne kötü söz söyler ne de kötülük yapmak isterdi. Hazreti Ali ise onun ahlakını şöyle anlatmaktadır. Daima güler yüzlü, güzel huyluydu. Kimseyle çekişmez, bağırıp çağırmazdı. Pinti ve cimri değildi. Çok konuşmaz, boş şeylerle uğraşmazdı. Hiçbir şeyi arkasından kınamaz, ayıplamazdı.
Enes bin Malik o insanların en lütufkarıdır. Bir köleyi bir çocuğu dahi geri çevirmezdi. Biri ile musafaha ettiği zaman elini tutan kimse bırakmadıkça elini bırakmazdı. Peygamberimizin tevazu. Efendimiz tevazu ve alçak gönüllülüğünün en makbulünü ve erişilmesi mümkün olmayanı yaşamıştır. İnsanlar içinde hiçbir şekilde peygamberlik imtiyazını kullanmamış, kendisini üstün görmemiştir. Ve bir kul peygamber olarak kalmayı istemiştir. Çok defa elini öpmek isteyenleri, aşırı şekilde hürmet gösterenleri hoş karşılamazdı. Hendek Savaşı'nda ashabıyla hendek kazmış, Kuba Mescidi inşasında bir işçi gibi çalışmış. Hep ashabıyla oturmuş, meclislerde yer tercihi yapmamış, boş bulduğu yerlere oturmuş, kendini onlardan farklı görmemiştir. Veda haccına giderken sırtında sadece 4 dirhem değerinde kadife parçası, devesinin üzerinde ise yırtık bir sitte bulunuyordu. Peygamberimizin hilmi ve yumuşak huyluluğu. Peygamber Efendimiz peygamberliğinden önce de sonra da insanların en alimi ve en yumuşak huylusuydu. O şahsına yapılan kötülüklerden dolayı hiçbir şekilde intikam almayı düşünmezdi. Kendisine yapılan türlü türlü eziyetlere, hakaretlere rağmen o tahammül ediyordu. Onun yumuşak huyluluğuna, insanları hakka davet ederken gösterdiği sabra Tevrat'ta da işaret edilmiştir. Hatta Tevrat'taki özellikleri Efendimiz'de olduğunu gören Yahudi alimleri de Müslüman oluyorlardı. 10 sene hizmetinde bulunan Enes bin Malik bana bir kere dahi olsun of demedi şeklinde sözleriyle onun hilmini tafsir etmektedir. Peygamberimizin hayası. Haya bakımından da insanların en hayırlısı ve en utangacıydı. O cahiliye devrinde Arapların yaptığı şeylerden tiksiniyor, hoş karşılamıyordu. Onun hayası başkalarının kusur ve ayıplarını hatırlatmaya ve söylemeye meydan vermezdi. Söylemesi gereken şeyi doğrudan söylerdi. Peygamberimizin merhameti ve şefkati. Merhamet ve şefkat onun yüce şahsiyetinin bir ayna mesabesindedir. Onun kadar merhametli, onun kadar müşfik ve ince ruhlu bir insan gelmemiştir. Ki o Cenab-ı Hakk'ın Rahim ve Rauf ismini alması ne kadar merhametli ve müşfik bir kalbe sahip olduğunu gösterir. Tevbe suresinin 28. ayetinde Andolsun ki size içinizden bir peygamber geldi ki sıkıntıya uğramanız ona çok ağır ve güç gelir. Size çok düşkündür. Bütün müminlere merhametli ve esirgeyicidir buyurmaktadır. Fakirleri, köleleri, zayıfları korur, herkese eşit muamele ederdi. Duasında da Allah'ım beni fakir yaşat, fakirlerle haşret diye yalvarıyordu. Peygamberimizin fakir ve kimsesizlere merhameti. Abdullah bin Amr bin As anlatıyor. Bir gün mescitte oturuyordum. Bazı fakir kimseler toplanmış sohbet ediyorlardı. Resulullah içeri girdi. Bir başka tarafa yönelmeden onların yanına gitti ve onlara, fakir muhacirlere zenginlerden önce cenneti müjdeledi. Efendimiz evinin yanında kalan Suffe ashabının ihtiyaçlarını kendi evinin ihtiyaçlarından önce görürdü. Peygamberimizin yetimlere şefkati. Kendisi yetim büyüdüğü için yetimliğin ne kadar zor olduğunu biliyordu. Onlara çok müşfik davranıyordu. Kendi evinden yetim hiç eksik olmazdı. Hazreti Hatice'nin ilk kazasında ölen çocuğu, hatta Ümmü Seleme ile evlendiğinde beraberinde 5 yetimi vardı. Bir bayram gününde bir kenarda karnı aç perişan bir vaziyette ağlamaklı duran bir yetim çocuğu aldı. Karnını doyurdu, giydirdi. Onu evlatlığına aldı. Peygamberimizin kadınlara şefkati. Cahiliyede kadınların durumları perişandı. İnsanlık kız çocuklarını gömüyor, kadınları hor, hor ve hakir görüyorlardı. Kısa zamanda onun merhameti kadınlar üzerinde görülmeye başlandı. Cennet anaların ayakları altındadır buyurarak onlara yüce bir paye verdi. Peygamberimizin çocuklara şefkat ve sevgisi. Bir çocuk gördüğü zaman mübarek yüzünü neşe ve sevinç kaplardı. Onu tutar, kollarını alır, okşar severdi. Onlara selam verir, hal hatırlarını sorardı. Hatta bir keresinde yarış yapan çocukların arasına katılmış, onların neşesine ortak olmuştur. Bilhassa kendi çocuk ve torunlarına da çok düşkündü. Bir dizinde Hasan, bir dizinde Usame'yi alır, bağrına basar, Allah'ım bunlara rahmet et diye dua ederdi. Kuşu ölen bir çocuğa başsağlığına gitmesi onun çocuklara ne kadar değer verdiğini göstermeye yeter bile. Peygamberimizin hayvanlara olan merhameti. Efendimiz cahili Araplarının hayvanlara muamele hususundaki kötü davranışlarını ortadan kaldırdı. Hayvanlara yapılan eziyetlere karşı ikazda bulunuyor, onları fazla çalıştırmamaları, aç bırakmamaları hususunda ikaz ediyordu.
Peygamberimizin affı ve bağışlaması. Kendi yakınlarına daima musamahalı davrandığı gibi düşmanlarını da bilhassa güçsüz durumlarda affetmişti. İkrime'yi, Ebu Süfyan'ı, hatta Vahşi ve Hindi bağışlaması o andaki affetme enginliğini yansıtmaktadır. Ki Vahşi onun amcasını öldürmüş, öldürmekle kalmamış ki organlarını parçalamıştı. Ama Vahşi Müslüman olup af dileyince o geri çevirmedi. Peygamberimizin sözünü tutması. Sözünü tutma hususunda dost ve düşman ayırmamıştır. Peygamberliğinden önce bir dostuna verdiği sözü tutabilmek için 3 gün beklediği meşhurdur. Hatta Bedir Savaşı öncesinde Huzeyl ve oğlu Resulullah'la birlikte çarpışmak üzere yola çıkmışlardı. Ki müşrikler onları bir yerde sıkıştırıp onlardan Peygamberimizle birlikte savaşmak üzere söz aldılar. Hüzeyl ve babası Bedir'de durumu Efendimiz'e anlatınca, "Hayır, siz Medine'ye dönün, onlara karşı verdiğiniz sözü yerine getiriniz" buyurdu. Peygamberimizin nezaketi. İnsanların naziği, en nezih tabiatlısı, zarafet bakımından en ince ruhlusu, davranış yönüyle en latifiydi. Enes bin Malik kendisine bir şey sorana can kulağıyla dinler, soruyu soranlar ayrılmadıkça yanından gitmezdi buyuruyor. Kendisini ziyaret edenlere ikramda bulunur, oturmaları için hırkasını sererdi. Kimsenin sözünü kesmez, konuşmasını yarıda bırakmazdı. Peygamberimizin adaleti. Birbirleriyle düşman kabileler arasında İslam'ı yayarken adaletli davranıyor, birini küstürüp diğeriyle anlaşamıyordu. Adalet hususunda Ebu Hodrat ismindeki bir sahabeden alacağı olan Yahudinin hakkını araması çok ibret vericidir. Peygamberimizin vakar ve sükutu. Son derece vakar ve izzet sahibiydi. Görenler önce bir ürperir ve korkar, sonra da onun ne kadar müşfik bir insan olduğunun farkına varırdı. O ciddiyete zarar veren hareketlerde bulunmazdı. Boş ve lüzumsuz konuşmaz, dedikodu yapmaz, kimsenin aleyhinde söz söylemezdi. Sadece tebessüm eder, kahkaha atarak gülmezdi. Başkasını rahatsız edecek, iğrendirecek harekette bulunmazdı. Yürümesi bile vakardı. Cihat, oruç ve zekattan sonra en hayırlı ibadet sükut olduğunu bildirirdi.
Peygamberimizin şecaat ve cesareti. O gençliğinden itibaren hayatının bütün devrelerinde şecaat manasındaki cesaret açık bir şekilde görülmektedir. Onun cesaretini anlamak için onun tek başına büyük dünya devletlerinin karşısına almasına, onun insanları hak dine davetindeki gayretine bakmamız yeterli olacaktır. Peygamberimizin sabrı. O bir sabır kahramanıdır. Hayatına baktığımızda daha doğmadan babasını, 6 yaşında annesini, sonra dedesini ve amcası Ebu Talib'i kaybediyor. Kızı Fatıma hariç bütün çocukları kendisinden önce ölüyor. Türlü türlü sıkıntılar çekiyor, hakaretler yiyor, aç kalıyor, hastalıklar geçiriyor ama o sabrediyordu. Peygamberimizin şükrü. Onun mübarek dilinden elhamdülillah lafzı düşmezdi. Sabahlara kadar namaz kılar, soranlara da Allah'ıma şükreden bir kul olmayayım mı derdi. Sevinçli bir haber duyunca hemen şükür secdesi yapardı. Yine sadakat ya da hasta birisini görünce, sakat veya hasta birisini görünce Allah'ın kendisine ihsan ettiği nimetlere şükrederdi. Peygamberimizin ticari ahlakı. O herkes gibi alışverişte bulunur, çarşı pazar dolaşırdı. Kendisine peygamberlik gelmeden önce de ticaretle uğraşıyor, onun doğruluğuna, dürüstlüğüne hayran kalıyorlardı. Kendisinden hakkını usulsüzce hakkını isteyen bedevileri terslemiyor, hemen haklarını veriyordu. Çarşı pazarda dolaşıyor, usulsüzce ticaret yapanları uyarıyordu. Peygamberimizin akrabalarına iyiliği. Efendimizin baba tarafından çok akrabası bulunurdu. O amcasını çok sever ve gözetirdi. Hatta Ebu Talib'in sıkıntıya düştüğü esnada Ali'yi yanına aldı ve kendisi baktı. O hiçbir akrabasını üstün tutmaz, hepsini gözetirdi. Süt annesi ve kardeşlerine hürmet gösterirdi. Huneyn Savaşı'ndan sonra süt kardeşi esir düşmüştü. Peygamberimizin huzuruna getirilince ona hürmet etmiş, hırkasını altına sermiş ve ikramda bulunmuştur. Peygamberimizin misafirperverliği. Evinden misafir hiç eksik olmazdı. O misafir hususunda din, şahıs ve devlet ayrımı yapmazdı. Taif'ten gelen Sakif heyetini ağırladı. Hizmetlerini gördü ve Müslüman olarak ayrıldılar. Onun evi müsait olmayınca başka kişilerin evleri açılıyor, misafirler konuk ediliyordu. Onun bir de devamlı misafirleri vardı. Süffeliler. Onların eğitim ve öğrenimlerini üstlendiği gibi onların geçimlerini de üstlenmişti. Peygamberimizin düşmanlarının peygamberimizin ahlakını itirafları.
Peygamberimizin doğruluğunu ve verdiği sözde duruşunu, yanına bırakılan emanetlere riayet edişini, üstün meziyetlerle süslü bulunuşunu, canına kastedecek kadar ileri giden azılı düşmanları bile itiraf etmişlerdir. Ona bir leke sürememişlerdir. Yine müşriklerin ileri gelenlerinden Ahnes bin Şerik Bedir yolunda kimsenin olmadığı bir sırada Ebu Cehil'e yaklaşarak "Ey Ebu Hakem! Burada senden ve benden başka konuşmalarımızı işitecek kimse yok. Muhammed hakkında kanaatini söyler misin? O doğru sözlü müdür? Yoksa yalancı mıdır?" diye sordu. Peygamberimize zaman zaman diliyle eziyet eden ve hakarette bulunanlardan Nadir bin Haris bir seferde müşriklerin ileri gelenlerini toplamış, onlara şöyle seslenmişti. Ey Kureyş! Başımıza gelen felaketi hala uzaklaştıramadınız. Muhammed gözlerinizin önünde büyüdü. Hepinizin en doğrusu, en iyi huylusu ve güvenilir kişisiydi. Şimdi saçları kırlaştığı zaman size yeni bir şey getirdiği için siz ona sihirbaz, şair, deli, büyülenmiş demeye başladınız. Halbuki Muhammed ne şair, ne sihirbaz, ne de delidir, ne de büyülenmiştir. Buna benzer itiraflar Batılılar tarafından da dile getirilmiştir. Onlar her ne kadar peygamberimize inanmıyor, İslamiyet'i kabul etmiyorlarsa da onu methetmekten, üstün vasıflarını açıklamaktan geri kalmıyorlar. Mesela Muhammed und sein Werk isimli eserinde Daumer şöyle der. Muhammed'in şahsında birçok asil ve büyük meziyetler toplanmıştı. İlahi ışıkla aydınlanan ve bükülmez bir irade sahibi olduğu, merhamet ve rikkatle dolu şecaat sahibi olan bu zat, başarılması son derece güç bir vazifeyi ve ona bağlı olan müthiş bir mücadeleyi göze almış ve gayesine ulaşıncaya kadar, yani bütün Arabistan halkı imana gelinceye kadar bir an olsun dinlenmemişti. Hayatında sahabileri hiçbir örnek olduğu gibi vefatından sonra da öylece kalmıştır. Meşhur Fransız tarihçi ve şair Lamartine ise L'Histoire de la Türkiye isimli tarih kitabında şu şekilde bir tespitte bulunmaktadır. Yaşayışı, düşünceleri, bölgenin batıl inançlarıyla kahramanca mücadele edişi, putperestliğe hücumu, Mekke'de yaşadığı süre içinde müşriklerin her türlü eziyetine sabredişi ve nihayet onun durmadan insanları ikaz edişi, İmam zaferler kazandığı halde insan üstündeki talihsizliklerle karşılanışı, zafer anında her ihtirası yenişi, devlet kurmayı asla düşünmeyerek hedefe varmak ve bir tek düşünceyi gerçekleştirmek için uğraşması, sonsuz dua ve niyazları, vefatı ve vefatından sonraki zaferleri samimi ve kuvvetli bir iman sahibi olduğunu gösterir. Evet dostlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamber Efendimizin şefaatlerinden nasipdar eylesin. İnşallah videomuzun sonunda başta Peygamber Efendimiz olmak üzere tüm geçmişlerimize hiç olmazsa bir Fatiha bağışlamanızı nacizane tavsiye ederken vakit ayırıp bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi borç bilirim. Sizlerin desteğiyle yeni videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Sizlerden son ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni paylaşımlarımızdan da haberdar olabileceğinizi hatırlatarak sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selametle.